Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençler bu ders videomuzda sıvı çözeltilerde ikinci bölümü sizlere anlatmak istiyorum. Peki dersimiz içerisinde ne bulacaksınız? Arkadaşlar öncelikle çözelti türlerini vermek istiyorum sizlere. Ve arkadaşlar derişimin tanımını yaparak kütlece yüzde derişimle alakalı sorular çözeceğiz. Umarım güzel, sağlıklı bir ders videosu olur arkadaşlar. Çözelti türlerine göre arkadaşlar bakacağım. Ben neye göre ayırabilirim? Derişimine mi, doygunluğuna mı bakacağım ya da arkadaşlar iletkenliğine mi bakacağım? Bunun için ben bir inceleme yapmam gerekiyor. Öncelikle derişimlerine göre ben çözeltileri ayırmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi bir kere şu derişimin tanımını bir yapalım. Bir çözelti içerisinde bakın çözünmüş, özellikle altını çiziyorum. Yani bulunması önemli değil. Yani dibe çökeni biz saymıyoruz. Çözünmesi gerekiyor. Çözünmüş olan madde miktarına biz derişim ya da ne diyeceğiz arkadaşlar? Konsantrasyon diyeceğiz. Tamam mı? Konsantrasyon diye bir kelimemiz var zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu derişim içinde kullanabiliriz. Şimdi biz çözelti derişimlerini ikiye ayırırız. Yani çözeltileri biz derişimine göre ikiye ayırırız. Bunlar arkadaşlar seyreltik çözelti olur ve derişik çözelti olur. Tamam mı? Derişik. Evet. Şimdi birim hacimde çözünen madde miktarı fazla olan çözeltilere derişik çözelti diyoruz. Çözünen miktarı az olan çözeltileri ise yani birim hacime gene bakacaksınız arkadaşlar. Gene hacim oranını önemsiyoruz tabii ki. Burada da arkadaşlar ne olacak? Seyreltik çözelti adını biz burada vereceğiz arkadaşlar. Şimdi bakalım başka neyimiz var? Doygunluklarına göre çözeltilerimiz var. Arkadaşlar çözeltileri biz 3'e ayırıyoruz bu durumda. Nedir? Arkadaşlar tabii ki doymamış çözelti, doymuş çözelti ve aşırı doymuş çözelti. Yani çok fazla yemek yemiş insan gibi düşünün arkadaşlar. Burada ise aç olan bir insan gibi düşünün. Burada tam böyle doymuş bir insan gibi düşünün arkadaşlar. Şimdi burada bir tanım var yalnız. O da şu. Bir çözücü içerisindeki arkadaşlar zaten şöyle bir şey var. Hani yani 100 gram suda diyelim aslında daha güzel yazalım. 100 gram su içerisinde çözünebilen maksimum madde miktarına biz arkadaşlar çözünürlük adını veriyoruz. Bu konunun ünitenin içerisinde var zaten bu. Bununla alakalı yine konuşacağız. Şimdi mesela biz çayımıza şeker atıyoruz değil mi? Mesela bir şeker attık çözebildik. İki şeker attık çözebildik. Hani 10 şeker attık çözebilir miyiz? 100 şeker attık çözebilir miyiz? Çözemeyiz değil mi? Burada bir stop verecektir suyumuz. Şimdi burada şöyle bir şey var. Mesela bir örnek üzerine konuşalım. 20 santigrat derecede 100 gram suda maksimum 30 gram sodyum klorür çözünüyor demektir. Böyle bir şey görürseniz arkadaşlar mesela sodyum klorür için vermiş. Tabii bu kural sıcaklığa bağlı olarak da değişir. Neymiş arkadaşlar olayımız? Eğer sıcaklık 20 santigrat derece ise 100 gram su en fazla yani maksimum 30 gram tuz çözebiliyor demektir. Pekala şimdi o zaman 100 gram suya ben 10 gram tuz atarsam çözeltimiz Doymamış olur. Çünkü doygunluk sınırı neymiş? 30'muş. 20 atarsam da arkadaşlar tabii ki doymamış çözelti olur. Peki 30 gram atarsam çözeltimiz artık çözebilir onu ve çözeltimiz bu durumda doymuş çözelti olur. Peki şimdi burada böyle bir şey var bakın. 100 gram su 30 gram çözebiliyorsa 50 gram su ne kadar çözer arkadaşlar maksimum? 15 gram tuz çözebilir ki bakın 50 gram suya 15 gram tuz atmışız. Demek ki bu da doygun çözelti ya da doymuş çözelti adını verebiliyoruz. Şimdi şuna bakalım. 100 gram su maksimum 30 gram çözebiliyordu. Ben ne yaptım? 35 gram tuz attım. Arkadaşlar onu attım ve çözdüm. Çözdüğüm andaki durumu arkadaşlar ben aşırı doymuş çözelti olarak değerlendirebilirim, tamam mı? Ama bir süre beklerseniz, yani çok uzun bir süre beklemenize gerek yok bu durumda arkadaşlar. Bir süre beklerseniz o fazladan böyle arkadaşlar çözdüğü 5 gramlık tuz var ya, 5 gramlık tuz dibe çökecektir. Yani arkadaşlar burada ne kalacak yine? 100 gram suya karşılık 30 gram tuz kalacaktır. Dolayısıyla dipte katısıyla dengede olan çözeltilere biz ne diyeceğiz biliyor musunuz? Doygun çözeltiler diyeceğiz. Bakın böyle bir şey görürseniz, dipte katısıyla dengede olan bir çözelti görürseniz bunlar her zaman doygun çözeltiler. Yani çözebileceğini çözmüş, çözemediğini ise dibe bırakmış. Eğer biz buraya su ilavesi yaparsak ne yapar arkadaşlar? Çözeltideki su ilavesiyle beraber bu 5 gram tuz da ne olur arkadaşlar? Çözünür. Bu 5 gram tuz çözününceye kadar su ilavesi yaptığım zaman çözeltinin derişimi değişmez. Ne zaman ki aşırı su, yani 5 gram tuzdan tuzun çözebileceği sudan daha fazla su ilavesi yaparsak o zaman çözeltinin derişimi de azalmaya başlar. Unutmayın bunu arkadaşlar. Bu şekilde bunu söyleyelim. Peki aşırı doygun çözeltiler hakkında bir şey daha söyleyelim arkadaşlar. Bunlar kararsız çözeltiler. Mesela örnek verebiliriz. Bal verebiliriz. Reçel verebiliriz. Mesela dolaba arkadaşlar bal girer çıkar böyle sürekli. Reçel mesela yemeyiz mesela diyelim. O ne olur arkadaşlar? Şekerlenir. Çünkü reçelde çok fazla şeker vardır. Dolapta soğudukça ne yapacak arkadaşlar? Fazladan çözdüğü şekeri orada kristal olarak çöktürecektir. İşte şekerlenmiş reçel aşırı doymuş çözeltilere örnektir. Ya da daha doğrusu şöyle bir şey. Reçeller bizim aşırı doymuş çözeltilere örnektir. Şekerleniyorsa artık doymuş çözeltiye örnektir diye de biz bunu söyleyebiliriz. İnşallah anlıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili bir uygulama yapalım mı? Bakın burada bir örnek var. Şimdi 4 tane kabımız var görüyorsunuz ki X katısıyla alakalı bir çözünürlük kuralımız vermiş. Ne demiş bakın şu. En fazla arkadaşlar 100 gram su en fazla ne çözüyor? 40 gram X çözebiliyor. Bakın bunu bu şekilde şöyle yazalım. Çözer yazdık, tamam mı? Evet, biraz da kötü yazıyorum ama idare edin arkadaşlar. Şimdi burada ben bunların derişimlerini inceleyeceğim ama demiş ki bakın dengeye göre, yani son durumdaki duruma göre derişimlerine bakacağız arkadaşlar. Şimdi burada ben hemen derişim ne demiştik? Ne kadar çok madde çözünürse o kadar derişiktir. O zaman şimdi 50 gram X var. Hemen bu daha derişiktir mi diyeceğiz? Ya da işte 20 gram X var. Bu daha seyreltik mi diyeceğiz? Arkadaşlar burada şöyle bir şey var.
Birim hacimdeki çözünen miktara bakmamız lazım. Şimdi 100 gram su diyoruz ama 100 gram suda 50 gram madde var. 200 gram suda 50 gram madde var. Şimdi 100 gram suda ne kadar madde olacak ona bakalım. Yani 200 gram suda 50 gram madde varsa o zaman 100 gram suya baktığınız zaman bu 25 gram X çözebilir. Yani bunun durumu budur. Peki buna bakalım. 50 gram suda 20 ise o zaman 100 gram suda ne olur bakarsak o zaman 50'de 20 ise %40 gram X var gibi. Yani çözeltinin derişimi buna göre. Zaten bunlar 100'er gram, yani çözücü miktarlarını eşitlemiş oldum. Bu durumda arkadaşlar çözünürlüğü en fazla olan bakın kim olacak şimdi bakarsak, bakın burada 44 gram var. Burada 40 gram var. Burada 30 gram var. Burada 25 gram oldu. Hemen şimdi 44 gram mı diyeceğim? Arkadaşlar bunu da diyemem. Niçin? Çünkü bize bir kural vermiş. Kural da diyor ki 100 gram su maksimum 40 gram çözebilir. O zaman bak şimdi 100 gram suya biz 44'ü attık. O zaman çözelti dengeye gelince 4 gram arkadaşlar çöktü. Ve çözeltide ne kaldı? 40 gram X kaldı. Arkadaşlar bu durumda işte çözelti 40 gram çözündü. Peki o zaman birinci çözelti ve ikinci çözeltiye bakarsak zaten bu 100 gram su 40 gram çözebilir. 50'de 20 çözebilir zaten aynı şey zaten görüyorsunuz ki. O zaman bunlar doygun çözelti olmuş oluyor. Bunlarsa doymamış. Bakın 100 gramda 30 gram çözünüyor. 100 gramda 25 gram çözünüyor. Doymamış çözeltiler. O zaman hangisinin daha fazla derişimi fazladır? Tabii ki 3 bu 4'ten daha fazladır. O zaman şöyle bir şey deriz. 1 ve 2 doygun çözelti olduğu için çözebileceği maksimum madde miktarını bulunduğu için bunların derişimi en fazladır. Peki arkadaşlar 3 büyüktür kimden? 4'ten diye ben bunu yazabiliyorum. Evet, bu şekilde bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim elektrik iletkenliğine göre çözeltiler. Arkadaşlar ikiye ayırıyoruz. Tabii ki elektrolit çözeltiler, elektrolit dediğimiz çözelti, bir de elektrolit olmayan çözelti diyoruz. Elektrolit olmayan deyince yani biz buna yalıtkan çözelti de diyebiliriz. Yani ne demek bu? Elektriği iletmeyen çözeltiler diye bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Pekala. Burada nasıl elektrik iletkenliği oluyor elektrolit çözeltide pekala? Bu iletmiyorsa bu da iletecek tabii ki. Burada arkadaşlar çözünme nasıl oluyor? İyonlaşarak olur. Bakın iyonlaşarak olur. Bu çok önemlidir. Yani çözünme burada iyon vererek olacaktır. Peki bunu kim yapıyor? Tabii ki arkadaşlar tuzlar veya asitler veya bazlar. Bakın asitler suya H artı iyonu verir demiştik. Bazlar suya OH eksi 1 iyonu verir demiştik. Tuz zaten iyonlaşır. Bakın tuz deyince ne anlıyoruz pekala? Tabii ki iyonik bağlı bileşik diyoruz arkadaşlar. Unutmayın bunu. Asitler kovalent bağlı olmasına rağmen onlar da iyonlaştığı için onlar da elektrik akımını iletecek. Mesela sodyum klorür suya atarız arkadaşlar. Ne yapar? Sodyum artı 1 ve Cl klor eksi 1 şeklinde suda iyonlar verir. Yani Aslında sodyum klorür katı halde elektrik akımını iletmez ama bu şekilde suya atarsak iletir. Bak bir asit, nitrik asit sıvısına bakalım arkadaşlar. Suyu attık. Ne yapacak? H artı ve nitrat iyonlarını verecek. İyon verdiği için elektrik akımını iletir. Magnezyum hidroksit hem iyonik bağlı bileşik aslında hem de bir baz, görüyorsunuz ki. Bakın ne yapar? Magnezyum şu artı 2 zaten. Artı 2'si şu 2. Magnezyumun artı 2'sidir. 2 tane de OH verir. Tabii suya iyon verdiği için bu çözeltimiz elektrik akımı iletir. Gene bakalım bak. Alüminyum aslında yükü artı 3'tür. Yani şu 3 oradan geliyor. Artı sülfat da eksi 2. O zaman 2 tane alüminyum, 3 tane sülfat şeklinde ben bunu yazabilirim. Bakın iyonlar var. O yüzden bunlar elektrik akımı iletiyor. Peki buraya geçelim arkadaşlar. Elektriği iletmeyen çözelti. Bu ne olur? Moleküler çözünme olur arkadaşlar. Ya da iyon vermez çözeltimiz çözünürken. Onu da söyleyelim. Peki arkadaşlar bakın şeker çözeltisi. Şekeri suya atıyoruz. Gene C6H12O6 su doluyor. Yani moleküler olarak parçalanıyor. Bundan daha fazla parçalanmıyor. Bu kadar parçalanabiliyor. Mesela CH3OH bir alkoldür. Alkol de gene aynı şekilde CH3OH suda şeklinde ne yapacak? Çözünecektir diye biz bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Pekala, şimdi dersimizin ikinci bölümüne geçelim arkadaşlar. Şimdi konumuzun çok değerli kısmı derişimlerin türlerine başlayacağız bu dersimizde. Ama şimdi bakın derişim türleri deyince kütlece yüzde derişim var, hacimce yüzde derişim var, mol kesiri var, ppm var, molarite var. Arkadaşlar burayı iki defa yazmışım. Şurası molalite olacaktır. L ile bakın Lüleburgaz'ın L'si, burası Rize'nin R'si. Arkadaşlar burada biz aslında şurayı az çok bir gördük ama tekrardan ben bunu anlatmak istiyorum. Şunları görmedik belki ama burası çok değerli. Dersimizin geri kalan derslerimize de bunları da anlatacağım size. Bu derste şimdi bunu vereceğim. Daha sonraki dersimizde şunu vereceğim ve daha sonra burayı vereceğim arkadaşlar. Yani burayı 3 bölüme ayırarak daha fazla çünkü soru çözmek istiyorum. Şimdi gelelim kütlece yüzde derişim. Ne demektir bu? 100 gram çözeltide çözülmüş halde bulunan maddenin kütlesi. Yani bakın 100 gram nerede? Çözeltide. Bakın bu çok önemlidir. Ya mesela şimdi burada bir formül yazarsak şöyle bir şey yazıyoruz. M çözünen, bakın üstte çözünen yazıyoruz. Bölü M çözelti çarpı formülden gelen 100 geliyor. Bakın bunu bu şekilde belirtiyoruz. Peki çözelti neydi? Arkadaşlar çözelti deyince zaten neden olması lazım çözeltiden? Çözelti deyince çözücü olması lazım ve onun içinde çözünen olması lazım. Dolayısıyla arkadaşlar kütlede baktığınız zaman kütlede çözünen kütlesiyle çözücü kütlesi toplamı çözelti kütlesine eşittir. Ama hacimde bu eşit olmayabilir. Bir sonraki dersimizde gene bunu konuşuruz arkadaşlar. Yani önemli. Kütlede sıkıntı yok. Mesela işte 100 gram suya veya işte 80 gram suya 20 gram tuz attık diyelim. Çözeltimiz bakın şöyle diyelim 80 gram tuz olsun, su olsun diyelim ve 20 gram da tuz olsun diyelim. O zaman çözeltimiz ne oluyor? 100 gram çözelti. O zaman çözeltimiz yüzde kaçlıktır? %20'lik bakın bu şekilde bunda. Hani böyle de yazabiliriz aslında. Oran orantıdan da yazabiliriz ama ben genellikle bunu formül veriyorum burada. Hani çünkü burada ppm falan var. Onu da formülle anlatıyoruz. Daha iyi anlıyor öğrenci. Ama oran orantıdan da yapabilirsiniz. Ben hangisini siz istersiniz o konuda size iki türlü de anlatayım isterseniz arkadaşlar. Ona göre siz tercihinizi yapın, tamam mı? Şimdi mesela sorularımıza bakalım. Sorularla biz bunu iyice pekiştirebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi elimde 480 gram su var. 120 gram da sodyum klorür var. Bize kütlece yüzde derişimi sormuş. Öncelikle ben burada isterseniz formülü yazayım. Daha sonra ikinci yol olarak diğerini yapalım. Kütlece yüzde derişim neydi? M çözünen bölü M çözelti çarpı 100'dü. Bakın bunu böyle yazdık. Peki şimdi ben bu yüzdeyi istiyorum. Eşittir diyorum. Çözünen kim? Tabii ki tuz. Ne kadar? 120 gram tuz. Pekala çözeltimiz ne? 480 gram su var. 120 gram da arkadaşlar tuzumuz var ve hepsi çözülmüş. O zaman ne olur? 600 gram, yani toplam bizim elimizde 600 gram çözelti var. O zaman 600 çözelti kütlesi çarpı formülden gelen de 100 var. Bakın sıfırlar şuradan gider. 120'yi 6'ya bölersek %20. Hocam ben formül istemiyorum. O zaman şöyle yaparsın. Elinde kaç gram çözelti var? 600 gramlık çözelti içerisinde ne var çözünen? Bakın çözünen diye özellikle vurguluyorum. Dibe çökeni saymıyoruz. 120 gram tuz var ise 600'de 120 ise acaba yüzde nedir? Bak buradan da ne bulursunuz? %20 bulursunuz. Hangisi hoşunuza giderse buradan yapabilirsiniz. Ama şu daha pratik geliyor bana. O yüzden yazabiliyorum. Ben sizin tercihiniz nasıl isterseniz odur. Ha, bu arada işaretlemedik. Cevapla burada Denizli. Evet. Devam. Şimdi 48 gram potasyum nitrat kullanılarak kütlece %40'lık çözelti oluşuyormuş, hazırlanıyormuşuz arkadaşlar. Çözeltideki su miktarı nedir diye bize sormuş. Nasıl yapacağız şimdi? Arkadaşlar bakın 48 gram potasyum nitrat. Şimdi neydi bizim olayımız? M çözünen çözelti deyince arkadaşlar neydi olayımız? M çözücü artı M çözünen diye ben bunu yazabilirim. Peki şimdi burada arkadaşlar 48 gram çözünenimiz var. Yani çözünen tuzumuz. X gram da çözücümüz var. Su miktarını bilmiyorum. O zaman çözeltimizde 48 artı X gram olmaz mı? Bu şekilde yazabilir miyiz? Peki çözeltimiz %40'lıkmış. Neydi formülümüz? Yüzde eşittir diyorduk değil mi? Çözünen kütlesi M çözünen, bir kere daha yazayım. Daha sonra yazmam artık. M çözelti çarpı 100 diye ben bunu yazabiliyordum. Yerine koyacağım arkadaşlar. Şimdi elimde %40'lık bir çözeltimiz var. 40 eşittir.
M çözünen arkadaşlar çözünenimiz zaten 48 gramdı. Böyle toplam çözeltimiz 48 artı x çarpı formülden gelen 100. Buradan x'i bulabiliriz diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Bakın ne yaparız? Bakın %40 sadeleşir. 2'ye 5 kalır. Burada bakın arkadaşlar 48 ile yani bakarsak şöyle bir şey oluyor hemen. 2 eşittir 2 bölü 1 eşittir. Çarparsak 240 bölü 48 artı x oluyor. İçler dışlardan 96 artı 2x eşittir 240 oluyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Buradan arkadaşlar bunu yazdıktan sonra bu tarafa atarsak 2x eşittir 144 geliyor. X de buradan 72 gelecek. Arkadaşlar biz zaten burada 72 gram su kullanmışız. Yani cevap o zaman Bursa olacaktır. Evet, devam edelim bakalım başka bir sorumuza. Gene arkadaşlar burada kütlece %20'lik 400 gram şeker çözeltisine 40 gram şeker, 60 gram su ilavesi yapıyoruz ve çözeltinin kütlece yüzde derişiminin ne olduğunu sormuşuz. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar bakın şimdi bu 400 gramlık çözeltiyi biz analiz ederiz. Nasıl analiz ederiz? Şimdi 400 gram çözeltide hem su vardır hem de şeker vardır. Yani 400'ü arkadaşlar %20'siyle çarparsanız ne olur bakın sıfırlar gider. Yani 80 gram aslında çözünen miktarı yani şekeri bulursunuz. Bakın önemli bir şeydir bu. Yani çözeltinin toplam çözelti kütlesini yüzdesiyle çarptığınız zaman çözeltideki çözünen miktarı bulursunuz. Geri kalan 320 gram ne oluyor? O da arkadaşlar tabii ki su olmuş oluyor. Toplamda 400 gram. Böyle analiz ettik. Peki ne ekliyoruz arkadaşlar buna? 40 gram şeker ekliyoruz. Evet bakın ve 60 gram da su ilavesi yapıyoruz. O zaman çözeltimizin son durumu ne olur? Bakın ilk başta böyle bir şey vardı. Son durumda arkadaşlar bakın 80 artı 40'tan 120 gramlık şeker olmuş oldu değil mi? Peki bak 120 gram ve çözündü bu artık. Ve bunun üzerine bakın 120 gram çözünen bir madde var. Ve buraya baktığınız zaman 320 ile 60'ı toplarsak da ne oluyor bakın arkadaşlar? 380 gram da su var. Peki toplam çözeltimiz ne oluyor? Şeker artı sudan yani 500 gramlık bizim elimizde çözelti vardır. O zaman ne yapıyoruz? Bakın çözelti kütlesi belli, şeker kütlesi belli. İsterseniz oran orantıdan da yapabilirsiniz ya da formülden yapalım. Neydi formülümüz? Yüzde eşittir M çözünen yani 120 gram şeker bölü toplam çözelti 500 çarpı formülden gelen 100. Bakın ne oldu? %24 gelmiş oldu. O zaman cevap da burada Adana. Ya da şöyle yaparsınız. 500 gram çözeltide bakın bu çözeltide 120 gram şeker varsa yüzde nedir deseniz oradan da zaten %24 gelecektir. Aynı şeyi burada bulabilirsiniz. Şimdi bakalım arkadaşlar başka ne var? Şimdi elimizde iki tane çözelti varmış. Kütlece %15'lik 300 gram çözelti ve de kütlece %45'lik 200 gram KBr çözeltisi var. Bakın ikisi de potasyum bromür çözeltisi görüyorsunuz ki. Buna göre çözeltinin Karışıyor bunlar. Karıştırılınca oluşan son çözeltinin kütlece yüzdesi ne olur diye soruyor. Arkadaşlar çözeltilerin zaten ikisini karıştırınca %15 ile %45 arasında bir şey olacak. Ama tabii bunu şu anda bilemeyiz. Ne yapacağız? Hani işlem yapmamız lazım. Şimdi bakın deminden şunu öğrenmiştik. Bir çözeltiyi biz analiz edebiliyorduk. Yani şimdi bakın 300 gramlık KBr var da çözeltimiz olarak. 300 gramlık potasyum bromürün %15'i çözünenmiş. O zaman bunu %15 ile çarparsak ne olur? 45 gram elimde potasyum bromür olur. Geri kalan arkadaşlar demek ki işte 255 gram demek ki su olmuş oluyor. Bunu da mesela bulabiliyoruz. Evet. Devam edelim. 200 gramın %45'lik olduğunu söylemiş. Hemen 200'ün %45'ini bulursanız ne gelir? 90 gram KBr gelir. Geri kalan da demek ki işte 200'den çıkartırsak 110 gram da su olur. Şimdi çözünen miktarımız bakın karıştırıyoruz. Şimdi ne oldu? 45 artı 90'dan yani elimde 135 gram karışımda KBr oldu. Yani bakın şimdi bu bir çözeltiydi. Bunun içerisinde 45 gram KBr vardı. Potasyum bromür vardı. Bu da başka bir çözelti. Bunda da arkadaşlar 90 gram potasyum bromür vardı. İkisini karıştırınca ne oluyor? 135 gram potasyum bromür oluyor. Ve çözeltimiz toplam ne olur? Bakın 300 vardı. 200 de var. Toplam çözeltimiz arkadaşlar 500 gramlık bir çözelti olmuş oluyor. Yani toplamda 500 gramlık bir çözelti. O zaman neydi formülümüz? Yüzde eşittir diyorduk. Çözünen bölü çözelti çarpı 100. Yani çözünenimiz 135, çözeltimiz toplam hepsini topluyoruz. 500 çarpı formülden gelen 100 var arkadaşlar. Sıfırlar buradan gider. 135'i 5'e bölersek de ne gelir? %27. Cevap da burada Denizli olacaktır arkadaşlar. Evet, devam. Şimdi bu tarz sorulara bakalım. Bunları nasıl yapıyoruz? Arkadaşlar şimdi burada elimize gene bir çözeltimiz var. %15'lik kalsiyum nitrat çözeltisiymiş. Diğeri de %55'lik kalsiyum nitrat çözeltisi var. Şimdi burada biz ne yapıyoruz? Bunları biz karıştırıyoruz arkadaşlar. Karıştırılınca arkadaşlar demiş ki çözeltimiz %30'luk bir çözelti oluşacakmış. Buna göre bir çözeltinin diğer çözeltiye oranı nedir diye sormuş. Şimdi bakın elimde mesela diyelim ki kalsiyum nitrat. Buna biz şimdi %15'lik ya. Şimdi ben burada bu tarz sorularda size tavsiyem şudur. Bunun kütlesine 100x gram deyin. Tamam mı? Hani çözeltinin kütlesi 100x gram. Diğeri de arkadaşlar %55'lik ya. Onun kütlesine de ne diyelim? 100y gram diyelim. Hani direkt x ve y demiyorum da neden? Çünkü hani çözeltiyi çarptığımız zaman yüzdesiyle paydalar yüzler birbirini götürsün ki işlem kolaylığı olsun. Bakın bu bir taktiktir. O zaman şimdi bunu analiz edersek bak ne olur? 100x çözeltinin kütlesi yüzdesiyle çarparsam %15 ile çarparsam ne olur bakın sıfırlar gider. Yani burada 15 X gram elimde çözünen kalsiyum nitrat kalır. Tamam mı? Yani varmış demek ki. Demek ki 85x gramı da suymuş arkadaşlar. Yani 15x gramı kalsiyum nitrat, 85x gramı da suymuş. Peki bunu incelersek o zaman aynı mantıkla 100y çarpı 55 bölü 100, yani %55 olduğu için çarparsak bak ne olur? 55y gram da buradan geliyor arkadaşlar. 55y gram da buradaki kalsiyum nitratmış demek ki. Evet, bunu da bu şekilde söyleyelim, tamam mı? Demek ki geri kalan da 45y gram da su. Hani bunu sormuyor ama ben burada belirteyim yine de. Peki şimdi ne yapıyoruz? İkisini karıştırıyoruz. Şimdi neydi olayımız? Çözeltinin yüzdesi neydi? Yüzde eşittirdi. Hatırlarsanız. M çözünen bölü, evet, M çözelti çarpı formülden gelen neydi? 100 vardı. Pekala, bunu böyle yazdıktan sonra. Şimdi çözeltimizin yüzde kaçlık olduğunu söylemiş. %30'lukmuş. Karışınca eşittir diyoruz. 30 eşittir. Çözünen kütlelerimiz bakın burada 15x geliyor. Buradan da 55y geliyor. O zaman 15x artı 55y diyoruz. Bölü arkadaşlar. Şimdi çözeltilerin toplam kütlesi nedir? Tabii bak bu 100x gram, bu da 100y gram. O zaman 100x artı 100y değil mi toplam çözeltimiz? Yani 100 parantezinde aslında x artı y yazabilir miyim? 100x artı 100y. Çarpı formülden gelen de 100 var. Evet, buradan bak yüzler gider. Bak ne kaldı şimdi burada bakın. Şimdi içler dışlar çarpımı yapacağız arkadaşlar. 30'un altında 1 vardır. Eşittir. 15x artı 55y bölü x artı y. Evet bakın ne olur? 30x artı 30y eşittir diyoruz. 15x artı 55y oluyor. Burada x'leri toplarsak 15x eşittir 25y oluyor. Arkadaşlar x bölü y ne olur diye bakarsak burası 25 bölü 15 ya da işte bunu 5'e bölersek 5 bölü 3 değil mi? Şimdi bize ne sormuş? %15 çözeltinin %55'lik. Yani bize şunu sormuş. 100x bölü 100y'yi sormuş. Yani bize aslında x bölü y'yi sormuş. X bölü y zaten cevapta neymiş? 5 bölü 3'müş diye buradan işaretleyebiliyoruz. Evet, bunu da bu şekilde halletmiş olduk. Evet arkadaşlar, şimdi buna bakalım. Elimde 200 gramlık bir çözelti var. %30'lukmuş. Bunun üzerine %40'lık bir tuzlu çözeltisini ilave yapıyorum. Arkadaşlar sonrasında ne oluyor? Çözeltiye bir miktar tuz ve su ilavesi yapılınca çözelti %35'lik oluyormuş. Ve çözeltiye ilave ettiğim o %40'lık çözeltinin kütlesi kaç gram olduğunu sormuş. Şimdi nasıl yapacağız? Yine 200 gramı analiz edeceğiz arkadaşlar. 200'ün %30'luk olduğunu söylüyor bize. Hemen 200 çarpı 30 bölü 100 yaparsak bakın sıfırlar gider. Demek ki burada 60 gram tuz var. Geri kalan da arkadaşlar 140 gram demek ki su. Bunu da analiz edebiliriz. Bunun üzerine arkadaşlar ne yapıyoruz? %40'lık bir çözelti. Şimdi bakın ben size şöyle bir şey desem aslında. Hani %40'lık bir çözelti ya. Bu çözeltinin kütlesini ben mesela 5x gram desem.
Tamam, 5x gram olsun mesela bunun çözeltinin kütlesi. Şimdi 5x'i analiz etsek ne olur? Hani 5x'i analiz ediyorum. Hani özellikle x demiyorum da hani paydadan kurtarmak için x'leri böyle rasyonel ifade olmasın diye. X'in yani 5x kütlesinin arkadaşlar 40 bölü 100 olduğunu, yani %40'ının tuz olduğunu söyleyebiliyoruz. O zaman bakın burada zaten ne kalır? Bak 2 bölü 5. 5'ler de gider. Demek ki bu 5x gramlık çözeltinin 2x gramı tuzdur. Geri kalan da arkadaşlar 3x gramı da sudur. Bakın çözeltimizin biz analizini yaptık. Pekala, devam ediyorum şimdi burada. Ne demiş? 20 gram tuz ilavesi yapıyormuşuz ve 180 gram su ilavesi yapıyormuş ve çözeltimiz %35'lik oluyor. Arkadaşlar şimdi neydi olayımız? Yüzde eşittir diyorduk. M çözünen bölü evet M çözelti çarpı 100. Şimdi çözeltimiz artık ne oldu? %35'lik oldu. 35 eşittir diyoruz. Çözünenlerimiz nedir? Bak buradan 60 gram tuzumuz var. Artı dışarıdan geldiğimiz %40'lık çözelti 5x olarak kabul ettiğimiz 2x gramı tuzdur. Artı 20 gram daha tuz ilavesi yaptık. Bak çözünenlerimiz bunlar. Çözelti miktarımız hepsi bakın. 200 var. 5x var. Bir de arkadaşlar 20 ve 180 var. Bakın hepsini toplarız. 220, 180 daha 400. Yani 400 artı 5x çarpı formülden gelen 100. İşte bu. Olay bu. Bu şekilde bunu söyleyebiliriz. İşte ben burada denklem oluşturacağım. Şimdi 35 100. Bakın hemen burada 20 kalır. Burada kalır 7 değil mi? Bakarsak burada 80 artı 2x bölü arkadaşlar 400 artı 5x eşittir deriz. Burayı 7 bölü, yani 7 bölü 20 yapabilirim bunu aslında. Şöyle yazabilirim diye tahmin ediyorum. İçler dışlar çarpımından bakın şöyle içler dışlar çarpımı yaparsak ne olur? 2800 galiba, evet. Artı 35x eşittir 1600 artı 40x. Arkadaşlar bu tarafa atarsam 1200 eşittir 5x. Bak x de buradan bulabilirim ama zaten bana %40'lık çözeltinin kütlesini soruyor ki ben onu 5x olarak kabul etmiştim. 5x eşittir 1200. Yani cevap da burada otomatikmen C şıkkı olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde de arkadaşlar bu kısmı bitirmiş olduk. Diğer derişim türleriyle dersimizin ilerleyen kısımlarında karşılaşacağız arkadaşlar. Umarım fayda sağlamışızdır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.